Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben diyeceğim ilk önce. <laughs> Videoya başladım.
Ya bu lambalar niye açık be?
Sessiz konuşmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çeri domates yiyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Tabağımızı şuradan çekelim. Başlayalım ben şuradan. Ben de. Bu arada hepinize merhabalar arkadaşlar. Yemeği unuttuk. Tam yanıyor. Göstermene gerek yok. Isırınca göstereceksin. <laughs> Ne var? Ellerim battı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hmm. <laughs> Sen niye yemiyorsun?
Yemiyorum.
Aslında arkadaşlar kuralımız iki tane yemekti. Diğer iki tanesini yemiş şimdi. Yemiş gibi yapıyordu ama bozuldu. Hmm. Neyse arkadaşlar, ben, ben yiyeyim, siz beni izleyin. Yemiş gibi yapmayabilirsiniz. Şu küçüğü yiyeceğim. Videomuzun kapanışına geçeceğiz. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar, demin biri geldiği için videoyu böldük. Hadi devam edelim şurada. Şurada. Sen yedin mi? Çocuk çıktı. Neyse, orasını yemem. Ya ben yemeyeceğim daha ya, çok midem bulandı. Evet arkadaşlar, ben yemeyeceğim. Ben midem bulandı çünkü. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın bu arada. Eğer böyle A S M R videoların gözüm gözüktü. Gözüm gözüktü. Eğer böyle A S M R videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olun lütfen. Da şunu da içersem lazım. Soğuk ya arkadaşlar, çok kötü. Hmm.
<laughs> Arkadaşlar ben bir kere bir anımı anlatmak istiyorum. Ben bir kere birinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşım o domates vermişti. Ben domates ısırdım. Duvara bütün suları geldi. Duvar böyle domates suyu dolu.
Ay.
Okulda öğretmen falan dedi, sen yıkayacaksın bunu dedi. Sen temizleyeceğim bunu dedi.
Ay bir de birinci sınıfta.
Birinci değil be, ikinci sınıfta.
Ha.
Ay yok, üçüncü, üçüncü, üçüncü.
Ha, tamam o zaman büyükmüş.
Diye ısırdım böyle. Isırdım şöyle ve sular böyle böyle duvara.
Yani
O zaman e, yıkayamadığım için izler kalmış. O yüzden duvarda benim izlerim var. Domates izlerim. Domates. Ha, kurumuş domates izleri. Suyu öyle kalmış duvarda.
bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Artık izlerim var.
Şu anda dördüncü sınıfa gidiyor.
Aynen. Üç ay sonra, üç ay sonra beşinci sınıf ortaokul.
Bir ay.
Neyse boş verin. Beni tanımanıza gerek yok.
Ay.
Elim acıyor ya. Neyse kapanışa geçelim. Bu videomuz bu kadar da beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay canlarım.